Avare nevi beşer içinde, işte dedik başıboş, gayesiz, doğrularından, doğruluğundan emin olmayan bir toplumda yaşıyorsun. Semeresiz bir hayatta yapıyorsun yapıyorsun, sonu hiç. Sonu hiç. Mala mülke güvenme diyor. Niye? Muhalif bir yel eser, rüzgar eser, savurur harman gibi. Hiç. Bir geliyor. Alo, kalemim var adam. Diyor, yok şey için. Kalem, hani telefonum şey yap. Alo, buyurun. Abi, orada mısın? Oradayım kardeş, hayırdır? Ama çıkacağım. Hanımla gelmek istiyoruz da Zeytinburnu'na telefon ediyor. Hayırdır kardeş, seni derse çok davet ettim, hiç işin yoktu. Hiç işi yoktu. Bazıları var ya hani zamanı verene zamanı yok. Allah'a zamanı yok. Zamanı verene namaz kılmaya zamanı yokmuş. Zamanı verene zamanımız yok yani. Derse davet etmiştik, işi çokmuş. Hayırdır kardeş, gündüz ortası sen tekstil şeyinde fabrikada patronun oğlu, ortanca oğlu. Senin zamanın yoktu ki, hayırdır. Anladım, yumurta dayanmış demek. Dedi abi, Cerrahpaşa mı, Çapa mı ne dedi? Orada kapıdayım. Anladım, eline <laughs> listeyi vermişler ya. Tahlili vermişler. Kanser. 37 yaşında. El freni çek, takoz koy. Ya. Acayip bir şey. Mala, mülke, gençliğine, vücuduna güvenme. Muhalif bir rüzgar eser, savurur harman gibi. İstediğimiz gibi gitmiyor. İstediğimiz gibi biz yaşasak bile etraf öyle değil. Yani burada doğruları doğru olduğundan emin olacak şablonumuz, kıyas noktamız, mihengi noktamız olmayışından sorun çekiyoruz. Nedir? Nereden göre teselli bulacağız? İşte diyor ki şu perişan dünyada anlattım. Avare nevi beşer içinde gayetsiz, maksatsız. Niye? Avare şu. Geldiği yeri bilmeyen gittiği yeri de bilemez. Geldiği ve gittiği yeri bilmeyen nerede niçin olduğunu bilemez. Nerede niçin olduğunu bilmeyen neyi niçin yapacağını da çözemez. Bu kural.
O zaman hangi düşünceler doğru? Hani var ya bizim şablon bir cümlemiz vardı. Doğru düşünürken asla kendinizi kötü hissedemezsiniz. Kötü hissediyorsanız doğru düşünmüyorsunuz demektir. Bu böyle. Düşüncene hakim ol, ben sana dünyada cenneti vaat edeyim. Dünyamızı cennet ve cehennem yapan düşüncelerimizdir. Tasavvurlarımızdır. Tasavvurları kontrol etmek de o ders işte. Mihengi noktayı oluşturmak. Yani kaygan, muayyen olmayan, pergeli sabit bir yer teşkil etmek. Pergelin ucunu batırmak. Onun etrafı o zaman daire olur. Yoksa kaygan bir şeyinde her bir tarafta bir parça olur. Böyle. Semeresiz bir hayatta bak şimdi Allah Allah sahipsiz. Bir insan düşün ki benim sahibim yok. Öyle nasıl olduysa oldu. Sahipsiz. Yani çocuğu dövsen sokakta bile bak babama demezsem diyor. Bak babama diyeceğim. Anne diye bağırıyor. Sahipsiz bir insan. Sahibi yok. Kanser oldun, ölüm geldi, hastalık. Yani bizi pek alakadar etmiyor ama gibi gözüküyor. Ama alakadar edince bu dersleri de mum gibi arıyoruz. Ama hakikaten ya. Ustad iki defa ziyaret etmiş. Ustadın talebesi Dehri Hoca. Onu kafa tümör komple sarmış. Bana bir vasiyeti var. 86 yaşındayım. Dedi ki gittim neyse konuştuk konuştuk birkaç. Hadi hocam dedim ben gidiyorum. Bir dakika dedi. Bir şey okumayıp bir şey anlatmayacak mısın? Hocam dedim TRC mi satacağız? Yani hakikaten kürsüyle Pendik'te. Pendik'te ömrü vaazlarda, Karadeniz'de vaazlarda geçmiş. Hoca emekli yani. Vaaz bir de. Otur dedi. Sana bir şey anlatayım, yapma kimseye sakın dedi. Ne hocam? Hasta ziyaret ettiğin zaman alimdir, hocadır, vakıftır, ne dersen de. Sakın deme. Bu biliyor. Bunun ihtiyacı yok. Deme. Mutlaka anlat. Çünkü şu anda sanki her şey yok oldu bende. Sekeratta geliyor ya. Şu anda en ufak böyle teselliye çok muhtaç insan. Ben de.